Merhaba, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak beni motive edip destek olabilirsiniz. Günün burç yorumlarını her gün saat 16.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 31 Temmuz 2022 yorumum yer alacaktır. İyi seyirler ve dinlemeler. 31 Temmuz 2022 Koç burcu yorumum. Haftanın son gününde sosyal yönden fazlasıyla hareketli olabilirsiniz. İkili ilişkilerinizden yana da güçlü bağlar kurmaya müsaitsiniz. Nazik ve ince tavırlarınız sayesinde arkadaşlarınızla aranızdaki bağların daha da sıkı olmasını sağlayabilirsiniz. Negatif etkilerin her geçen saat biraz daha azalacak olması, kendinizi daha rahat ve huzurlu hissetmenizi sağlayabilir. Ayrıca yaşamsal konulara da aşırı düşkünlük gösterebileceğiniz bir gün. Bugün finansal anlamda yeni bir yol belirleyebilirsin. Birikimlerini arttırmak adına finansal planlamanı gözden geçirmen ve ayrıntılı bir plan oluşturman oldukça işine yarayacaktır. Öte yandan senin için fırsatlar ile dolu olacak bir döneme giriyorsun. Bu dönemde şansın senin yanında olduğunu unutmamalı ve yapacağın planlarda kendine güvenerek hareket etmelisin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda canlılık göstereceğiniz için birlikteliğinizden yana herhangi bir sorun ve sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Adım atma noktasında kendinizi rahat hissetmeye başlıyorsunuz. Hislerinizi açığa çıkartmanın sizi mutlu ve rahat hissettirebileceği bir gün. Ayrıca içgüdülerinize de güvenmelisiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, bazılarınız çalışırken bazılarınız da tatil yapmakta. Rahatlık isteğinizin yoğunluk gösterebileceği bugün içerisinde sorumluluklarınızdan uzaklaşmak isteyebilirsiniz. İşbirliği yaptığınız kişilere karşı güvensizlik ortaya koymamaya da dikkat etmelisiniz. Ne yapmanız gerekiyorsa, onu yapmaya odaklanmalısınız. Bugün, kişisel zevkleriniz ve istekleriniz doğrultusunda normalden daha fazla harcama yapma ihtimaliniz var. Zorunlu olmadığınız bir şeyler için harcama yaparken, biraz daha ekonomik olanlara yönelmeye çalışmalısınız. Mevcut durumunuzu koruma altına almanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Burayı doldu 31 Temmuz 2022, Boğa Burcu yorumum. Haftanın son gününde, toplum içerisindeki davranışlarınızın hoş ve pozitif etkiler altında olacağını bilmelisiniz. Çevrenizde bulunan yabancı insanlarla bugün içerisinde yakınlaşma şansınız var. Popülerliğinizin artış göstermeye başlıyor. Ortaya koyacağınız yaklaşımlar, herkesin dikkatini üzerinize çekmenizi sağlayabilir. İyimser davranışlarda bulunduğunuz sürece girdiğiniz ortamlara keyif vermeye devam edebilirsiniz. Bugün özellikle hayatındaki önemli konulara karşı duygusal bir yaklaşım içinde olabilirsin. Fakat bu durum kaygılarının ve endişelerinin artmasına neden olurken, kendine güvenini de zedeleyebilir.
Bu sebeple sana tavsiyem mantığını ön planda tutman ve kendine bir plan oluşturman olacaktır. Bu durum önünü görebilmeni ve kendine olan güvenini artmanı sağlayacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda birlikte olduğunuz kişiyle yapacak olduğunuz görüşmelerden olumlu geri dönüşler elde edebilirsiniz. Sevdiğiniz kişiyi önemseyeceğiniz ve hislerinizi açıkça ifade etmekten kaçınmayacağınız bir gün. Çekiciliğinizi doğru anlamda kullanmaya başladığınız sürece yakınlaşmalar konusunda da rahat hissedebilirsiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, çalışıyorsanız kendinizi biraz olsun geriye çekmek ve rahatlamak isteyebilirsiniz. Faaliyetleriniz açısından düşüş yaşayabileceğiniz bir gün. Sizden istenilen her neyse bir şekilde onu yerine getirmeye çalışmalısınız. Aksi halde mesleki açıdan istemeyen sorun ve sıkıntılarla karşılaşabilirsiniz. Bugün, maddi açıdan yaşadığınız sorunlar ve sıkıntılar yavaş yavaş düşüş göstermeye başlıyor. İstediklerinize adım adım yakınlaşabileceğiniz bir gün. Genel olarak rahatlık içerisinde olacağınız için de beklenmedik harcamalar gerçekleştirme ihtimaliniz var. Biraz tutumlu olsanız fena olmaz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak, racaksın unutma. 31 Temmuz 2022, İkizler Burcu Yorumum. Haftanın son gününde, yolculuklar ve uzun zamandır planladığınız geziler konusunda kendinizi rahat hissetmeye başlıyorsunuz. Hayatınıza dahil olabilecek bir kişi sayesinde kendinizi kişisel olarak geliştirme şansı da elde edebilirsiniz. Hafta sonunu dilediğiniz gibi geçirebilir ve zihinsel açıdan rahatlamanın yollarını arayabilirsiniz. Kişisel değerlerinize de önem vermeye başlayacağınız bir gün. Bugün içinde nedenini anlamadığın bir huzursuzluk olabilir. Hayatındaki çoğu konuda başarılı olsan da hala kaygıların ve endişelerin var. Bu durum içten içe seni huzursuz edebilir. Fakat kendine bu kadar acımasız davranmamalısın. Başarılarını göz önünde bulundurmalı ve seni gereksiz yere kaygıya iten konulardan uzaklaşmalısın. Bu sayede yaşadığın anın keyfini daha iyi çıkarabilmen mümkün olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yoğun enerjiler almaya başlıyorsunuz. Hisleriniz ne kadar karmaşık olsa da ayak uydurma noktasında sorun yaşamayacaksınız. Rahat tavırlarınız, birlikteliğinizden yana var olan sorunları daha farklı ele almanızı sağlayabilir. Ayrıca birlikteliği olmayanlar için de yeni aşk rüzgarları esmeye başlayabilir. İş ve kariyer hayatınızda bugün, tatil gününüz olsa da olmasa da işlerinizle ilgili konularla yakından ilgilenebilirsiniz. Yeni kararlar alabileceğiniz bir gün. Risk oluşturabilecek adımlar atmadan önce mevcut konumunuzu koruma altına aldığınızdan emin olmanız gerekmekte. İyimser bakış açınız, gerçekleri görememenize neden olabilir. Bugün, isteklerinize ulaşma konusunda yoğun etkiler alıyorsunuz. Bu durum, maddi açıdan beklenmeyen adımlar atabileceğiniz anlamına da gelmekte. Sorunları ve sıkıntıları bir şekilde kendinizden uzak tutmayı başarmalısınız.
Normalde yapmayacağınız harcamalar yaptığınız sürece rahatlıktan biraz daha uzaklaşacağınızı bilmelisiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. 31 Temmuz 2022, Yengeç Burcu Yorumum. Haftanın son gününde biraz olsun tembellik etmek isteyebilirsiniz. Normalde disiplinli bir kişiliğe sahip olsanız da gün içerisindeki yaklaşımlarınızın değişiklik gösterecek olması, tembellikten keyif almanızı sağlayabilir. Çevrenizde bulunan insanlardan biraz olsun uzaklaşmak ve yalnız başınıza kalmak isteyebilirsiniz. Faaliyet açısından düşüş gösterebileceğiniz bir gün. Kişisel sorunlarınızı ve sıkıntılarınızı da ortadan kaldırmanız gerekmekte. Bugün biraz yalnız kalıp kendin ile ilgilenmek isteyebileceğin bir gün. Bu durum yeni bir haftaya başlamadan önce biraz dinlenmeni sağlayacaktır. Sağlığın konusunda daha duyarlı hareket etmende fayda var. Çıkabilecek ufak sorunlar hafta içinde seni fazlasıyla zorlayabilir. Sana tavsiyem bedenini ve zihnini dinlendirebileceğin bir gün geçirmen olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda güzelliklere olan düşkünlüğünüz üst seviyelere çıkmaya başlıyor. Birlikte olduğunuz kişinin hoşuna gidebilecek yaklaşımlar ortaya koyabilirsiniz. Aranızda herhangi bir sorun varsa, bu sorunların bugün içerisinde ortadan kalkacak olduğunu da bilmelisiniz. Olumlu enerjiler alabileceğiniz bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, disiplinden biraz olsun uzaklaşacak ve sorumluluklarınızdan kaçınmanın yollarını arayacaksınız. Daha fazla sorumluluk yüklenmek istemeyeceğiniz bugün içerisinde kendinizi biraz olsun koruma altına almalısınız. Risk oluşturabilecek adımlar atmaya müsaitsiniz. Sorunları kendinizden uzak tutmanız gerekmekte. Bugün, maddiyatla ilgili konularda kendi sınırlarınızı aşma ihtimaliniz var. Kişisel gücünüze uygunluk gösteremeyeceğiniz bir gün. Normal zamanlarda yapmayacağınız harcamaların gün içerisinde ilginizi çekme ihtimali bulunuyor. Biraz olsun tutarlılık ortaya koymalısınız. Aksi halde sorunlar artarak karşınıza çıkabilir. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. 31 Temmuz 2022, Aslan Burcu Yorumu. Haftanın son gününde çekiciliğiniz ve sosyal yönleriniz yoğunluk göstermeye başlıyor. Kuvvetli etkiler aldığınız bugün içerisinde yaşantınıza dilediğiniz gibi yön verebilirsiniz. İkili ilişkilerden yana da yüzünüz gülmeye başlıyor. Düşüncelerinizi ve hislerinizi rahatlıkla açığa çıkartabileceğiniz bir gün. Çevrenizde bulunan insanlarla uyumu yakalamakta herhangi bir sorun yaşanmayacaktır. Aşk hayatına dair konuların sık sık gündeminde olacağı bir gün seni bekliyor. Uzun zamandır partnerinle paylaşmak istediğin konuları karşı tarafa açabilirsin. Fakat kuracağın iletişimde empati yaparak hareket etmeni tavsiye ederim. Aksi takdirde partnerin ile çeşitli tartışmalar içerisine girmen mümkün. Sana tavsiyem, yakın arkadaşlarının konuyla ilgili fikirlerini dinlemen olacaktır.
Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha olgun yaklaşımlar ortaya koyuyorsunuz. Sıradan gibi görünen birlikteliğinizi biraz daha hareketli yaşama arzunuz var. Mükemmel ilişki isteğinizin yoğunluk gösterebileceği bir gün. Birlikteliğiniz yoksa, gün içerisinde heyecan verici yeni adımlar da atılabilir. Her açıdan hareketli bir güne giriyorsunuz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sizi rahatsız edebilecek bir takım sözler işitebilirsiniz. Kendinizi sorunlardan uzaklaştırmanız gereken bir gün. Hoşunuza gitmeyen sözler işittiğinizde kulak arkası etmeniz biraz daha işinize gelebilir. Yeni adımlar atma konusunda kendinizi rahat hissetmiyor olabilirsiniz ancak tüm bunların değişim göstermesi için biraz daha beklemede kalmalısınız. Bugün, maddi durumunuzu ilgilendiren konularda kendinizi biraz daha rahat ve güçlü hissetmeye başlıyorsunuz. Elinizde olmayan nedenleri gözünüzde çok fazla büyütmemeniz gereken bir gün. Kuşku duyduğunuz her ne varsa, biraz olsun üzerine gitmeniz gerekebilir. Aksi halde kendinizi sıkıntıya sokabilirsiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. 31 Temmuz 2022, Başak Burcu Yorumu. Haftanın son gününde, barışçı ve dostane yaklaşım tarzıyla hareket etmek isteyeceksiniz. Benimsediğiniz bu yaklaşımlar, günlük temponuz açısından da belirleyici olabilir. Değer verdiğiniz kişilerle bir araya gelebileceğiniz bugün içerisinde normalde alışık olmadığınız gelişmelerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Hafta sonunu sakin geçirmek gibi bir düşünceniz varsa, bugün düşüncelerinizin gerçekleşemeyeceğini de bilmelisiniz. Kendine istediğin kadar vakit ayırabileceğin bir gün seni bekliyor. Tempolu geçen son günlerin ardından, elde ettiğin bu boş vakit kafanı toparlamanda ve hedeflerini şekillendirmen konusunda sana oldukça yardımcı olacaktır. Evine dair uzun süredir yapmak istediğin değişimleri hayata geçirebilir, yeni hobiler edinebilirsin. Öte yandan geçmişten gelen bazı keyifsiz konuların da gündeminde olması mümkün. Sana tavsiyem, hiçbir şeyin enerjini düşürmesine izin vermemen olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha esnek ve uyumlu davranmaya başlıyorsunuz. Birlikte olduğunuz kişiyle ortak adımlar atmayı başarabileceğiniz bir gün. Aranızdaki buzların eriyebilecek olması, hisleriniz konusunda rahat hissedebileceğiniz anlamına da geliyor. Ayrıca yeni sorunlarla karşılaşsanız dahi üstesinden gelebileceksiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, işbirliği içerisinde olduğunuz kişilerle kuracak olduğunuz iletişimlerde biraz olsun dikkatli olmalısınız. Tedbiri elden bırakabileceğiniz bir gün. Sorumluluklarınız ve çalışmalarınız açısından sorun yaşamak istemiyorsanız, var olan gelişmeleri çok daha makul seviyelerde değerlendirmeye çalışmalısınız. Bugün, finansal durumunuzu ilgilendiren konularda hassasiyet göstermeye başlıyorsunuz. Kendinizi koruma altına alabileceğiniz bir gün. Disiplini elden bırakmadığınız sürece parasal konularda herhangi bir sorun ve sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız.
Ciddiyet altında olduğunuz sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. 31 Temmuz 2022, Terazi Burcu Yorumum. Haftanın son gününde, yaşamsal konularda biraz daha duygusal düşünmeye başlıyorsunuz. Gündeminizi meşgul eden konular üzerinde etkinlik gösterirken, mantığınızı biraz olsun geri planda tutabileceğiniz bir gün. Düşünceli davranadığınız sürece çevrenizde bulunan insanlarla da aranızda sorunlar gündeme gelmeyecektir. Kendinizi ifade ederken rahatlık gözlenebilecek bir gün. Ayrıca araştırmalar ve analizler de sizin açınızdan önem arz etmeye başlıyor. İletişim açısından oldukça yoğun bir gün seni bekliyor. Planlama yeteneğin sayesinde sıkışmadan tüm görüşmelerini gerçekleştirmen mümkün. Öte yandan çeşitli anlaşmazlıklarla karşılaşabilirsin. Bu gibi durumlarda kendinden ödün vermen gerekebilir. Sana tavsiyem, her ne kadar her zaman fikirlerini sonuna kadar savunmuş olsan da, bazen esnek davranmanın daha yararlı olacağıdır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kendinizi ifade ederken yaratıcı özelliklerinizden yarar sağlama şansınız var. Sahiplenme isteğinizin yoğunluk göstereceği bugün içerisinde birlikte olduğunuz kişiyi daha özel hissettirme şansınız da var. Ayrıca gereğinden fazla kıskançlık da sergilememeye çalışın. Aksi halde sorunlar yaşanabilir. İş ve kariyer hayatınızda bugün, işbirliği içerisinde olduğunuz kişilere karşı ciddi tavırlar sergilemeye başlıyorsunuz. Sorumluluklarınıza ve çalışmalarınıza verecek olduğunuz önem de üst seviyelere çıkmaya başlıyor. Düşüncelerinize uygun gelişmelerle karşılaşmasanız dahi şartlara uygunluk gösterme konusunda sorun yaşamayacağınız bir gün. Bugün, maddiyatla ilgili konularda kendinizi daha rahat ve bağımsız hissetmeye başlıyorsunuz. Başarılı bir çalışmadan sonra elde edecek olduğunuz para, biraz olsun rahat nefes almanızı sağlayabilir. Sorunları ve sıkıntıları kendinizden uzaklaştırmayı başaracak olmanız oldukça önemli. Bu rahatlığa biraz ihtiyacınız vardı. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. 31 Temmuz 2022, Akrep Burcu Yorumum. Haftanın son gününde, insanların bakışlarını ve ilgilerini üzerinize çekmeyi başarabilecek davranışlar ortaya koyacaksınız. Kendinizi göstermek isteyebileceğiniz bir gün. Kendinizi her açıdan daha güçlü ve pozitif hissetmeye başlıyorsunuz. Genel olarak keyiflenmenizi sağlayacak girişimlerde bulunacaksınız. Sözel iletişim yeteneğinizi de ortaya çıkarmaktan kaçınmayacak olmanız da size yarar sağlayabilir.
Kendini baskı altında hissedebileceğin bir gün seni bekliyor. Özellikle yakın çevrendeki insanların arasında doğabilecek tartışmalarda orta yolu bulan kişi olabilirsin. Fakat bunu yaparken objektif ve tarafsız olman, durumdan en iyi şekilde çıkmanda sana yardımcı olacaktır. Öte yandan finansal konularında yer yer gündemine geleceği bir gün. Harcamalarını önem sırasına göre yapmanda fayda var. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kıpır kıpır olmanızı sağlayacak etkiler alıyorsunuz. Duygularınız ve düşünceleriniz açısından kendinizi daha iyi hissedebileceğiniz bir gün. Rahat tavırlarınız, birlikte olduğunuz kişinin biraz daha iyi hissetmesini sağlayabilir. Ayrıca kıskançlıktan doğabilecek tartışmalar da gündeme gelebilir. İş ve kariyer hayatınızda bugün, düşüncelerinize uygun gelişmeler ile karşı karşıya kalabilirsiniz. Girişimleriniz konusunda kendinizi daha rahat hissedebileceğiniz bir gün. Çalışmalarınız ve sorumluluklarınız açısından herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Her geçen saat güçlenmeye başlıyorsunuz. Bugün, maddiyatla ilgili konularda anlamsız bir rahatlık ortaya koyuyorsunuz. Para harcarken tutumlu davranmayacak olmanız, beklenmedik sorunlar yaşayabileceğiniz anlamına da gelmekte. Ayrıca kişisel girişimleriniz konusunda da beklemede kalmanız daha doğru olabilir. Aceleci kararlar almamaya çalışmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. 31 Temmuz 2022, Yay Burcu Yorumum. Haftanın son gününde, her açıdan rahat enerjiler alarak güne giriş yapıyorsunuz. Tüm isteklerinizi ve arzularınızı dilediğiniz gibi gerçekleştirmenizi sağlayacak adımlar atabilirsiniz. Gelişmeleri değerlendirme noktasında sorun ve sıkıntı yaşamayacak olmanız da önemli. Orijinal yaklaşımlarınız, çevrenizde bulunan insanların da dikkatini çekmenizi sağlayabilir. Göze hoş gelebilecek yaklaşımlar ortaya koyuyorsunuz. Kendine güveninin oldukça yüksek olduğu bir gün. Bu nedenle özellikle yakın çevrende bulunan insanlar ile uzun zamandır yapmak istediğin konuşmaları gerçekleştirebilirsin. Fakat fikirlerini dile getirirken objektif olmanda fayda var. Ayrıca içinden çıkılmaz durumlar ile karşı karşıya kalırsan, ailenin fikirlerine de kulak verebilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda çekiciliğiniz üstünüzde olabilir. Hoş yaklaşımlarınız, birlikteliğiniz yoksa yeni yakınlaşmalar içerisine girmenizi sağlayabilir. Duygusal açıdan kendinizi iyi hissedebileceğiniz bir gün. Birlikteliği olanlar, gün içerisinde gereksiz tepkiler ortaya koymaktan kaçınmalı. Aksi halde, olumlu geçebilecek gün içerisinde olumsuzluklarla karşılaşabilirsiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki açıdan ortaya koyacak olduğunuz yaklaşımlar kendinizi daha rahat hissetmenizi sağlayabilir. Bakış açınız değişiklik gösterdiği sürece gelişmeleri daha net görebilme şansınız oluyor. Her açıdan ilginç olabilecek bir gün ve kendinizi her türlü duruma da hazırlamalısınız.
Bugün, parasal konularda rahat enerjiler almaya başlıyorsunuz. Kolay para harcamaya meyilli olabileceğiniz bir gün. Hiç düşünmeden isteklerinize yöneleceksiniz. Kendinizi mutlu hissedebileceğiniz bir gün olsa da sorun ve sıkıntılarla karşılaşma ihtimaliniz de var. Biraz dikkatli olmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. 31 Temmuz 2022, Oğlak Burcu Yorumum. Haftanın son günü, beklenmeyen sürprizlerle dolu olabilir. Gün içerisinde uzun zamandır görüşmediğiniz dostlarınızla bir araya gelebilir ve onlardan ayrı geçirdiğiniz zamanları masaya yatırabilirsiniz. Değer verdiğiniz insanları yakınınızda tutmak isteyebileceğiniz bir gün. Kişisel çıkarlarınız doğrultusunda da güzel gelişmeler yaşanabilir. Genel olarak istediklerinize kolaylıkla ulaşabileceğiniz bir gün. İkili ilişkilerde kontrolün elinde olmadığını hissedebileceğin bir gün. Bu durum her ne kadar seni tedirgin etse de, bazen olayları akışına bırakmak en iyisidir. Sana tavsiyem, kuracağın iletişimlerde temkinli davranman olacaktır. Öte yandan aile ilişkilerinde pozitif gelişmeler yaşanması mümkün. Bu sayede enerjin yükselecek ve hayatına dair sorunlarına daha mantıklı bir şekilde eğilebileceksin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda problem çözmeye yatkınlık gösteriyorsunuz. Düşünceleriniz ve sezgileriniz en büyük yardımcınız olabilir. Sağlam adımlar atacağınız bugün içerisinde birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki bağların daha da sıkı olmasını sağlayabilirsiniz. Fikirlerinizi açığa çıkarmak isterken kendinizi rahat hissetmeye başlayacak olmanız da önemli. İş ve kariyer hayatınızda bugün, çevrenizde bulunan insanların sizinle ilgili görüşlerine gereğinden fazla takılı kalabilirsiniz. İçinizdeki düşünceleri açığa çıkartmadan önce biraz daha beklemede kalmanız gerekebilir. Gücün sizde olduğunu bir kez daha hissedebileceğiniz bir gün. Güzel gelişmelerle karşılaşacağınız bugünden bir şekilde yarar sağlamalısınız. Bugün, finansal durumunuzu ilgilendiren her konuda daha rahat ve özgür hareket etmeye başlıyorsunuz. Şimdiye kadar elde ettiğiniz tecrübelerden bir şekilde yarar sağlamanız gerekmekte. Sürpriz gelişmelerle karşı karşıya kalabileceğiniz bir gün. Ayrıca detaylara da gereken önemi vermelisiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. 31 Temmuz 2022, Kova Burcu Yorumum. Haftanın son gününde değer verdiğiniz kişilere karşı anlamsız tepkiler sergileyebilirsiniz. İnsanların duymaktan hoşlanmayacağı sözler sarf edebileceğiniz bir gün. Etrafınızdaki insanların sizden uzaklaşmasını istemiyorsanız yaklaşımlarınızı biraz olsun değiştirmeye çalışmalısınız. Aksi halde istenmeyen durumlar gündeme gelebilir. İstediklerinizi elde etmek isterken yanlış adımlar atmamanız gereken bir gün. İkili ilişkilerde yeterince net ve açık olmayan durumların canını sıkabileceği bir gün. Bu gibi durumların içinden çıkabilmek için karşı taraf ile kurduğun iletişimi daha net bir hale getirmelisin. Fakat çevrende bulunan kötü niyetli insanlara da dikkat etmen gerekebilir.
Sana tavsiyem, konuyla ilgili ailenin de fikirlerini alıp hayatında senin kötülüğünü isteyen insanlardan uzaklaşman olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda her şeyin daha iyi olmasını arzu edebilirsiniz. Kontrol sizin elinizde bulunduğu sürece her şeyi dilediğiniz gibi yönetebilirsiniz ancak bunu yaparken de birlikte olduğunuz kişiyi gereksiz yere sinirlendirmemeye çalışın. Fazla denetimci olmak, partnerinizin sizden uzaklaşmasına neden olabilir. İş ve kariyer hayatınızda bugün, çalışıyor olsanız da olmasanız da rahat tavırlarınızla dikkat çekmeye başlıyorsunuz. Sorumluluklarınıza yönelttiğiniz ciddiyetin biraz olsun düşüş gösterme ihtimali var. Detaylar üzerinde odaklanmakta zorluk yaşayacaksınız. Hata yapabileceğiniz bir gün. Kendinizi zihinsel açıdan toparlamaya çalışmalısınız. Bugün, konfor ve lüks ihtiyacınızdan dolayı olmadık harcamalar gerçekleştirme ihtimaliniz var. Kendinizi bundan dolayı biraz olsun denetim altına almanız gerekmekte. Maddi açıdan kendinizi zorladığınız sürece sorunların üstesinden gelmekte daha fazla zorluk yaşayabilirsiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. 31 Temmuz 2022, Balık Burcu Yorumum. Haftanın son gününde, yaşamsal konulara olan bakış açınız iyiden iyiye değişim göstermeye başlıyor. Kendinizi biraz daha çocuksu ve olumlu enerjiler altında hissedebileceğiniz bir gün. Uyum sağlama noktasında herhangi bir sorun ve sıkıntı yaşamayacaksınız. Kişisel çıkarlarınıza da her zamankinden daha fazla önem verebilirsiniz. Her konuda esnek davranmaya başlıyor olmanız da önemli. Rahat hareket edebileceğiniz bir gün. Gelişmeler memnuniyet verici olmaya başlıyor. Sezgilerinin oldukça ön planda olacağı bir gün seni bekliyor. Fikirlerinin genellikle doğru çıktığını fark etmen mümkün. Fakat yine de kritik kararlar alırken sezgilerinin yanı sıra çevrendeki insanların da fikirlerini alman yararlı olacaktır. Öte yandan maddi anlamda rahatlayacağın bir gün. Sana tavsiyem, kendini şımartman ve uzun zamandır yapmak istediğin alışverişleri gerçekleştirmen olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yoğun enerjiler alıyorsunuz. İlişkinize karşı olan bakış açınızın büyük ölçüde değişim gösterebileceği bir gün. İyimser bakış açınız ve duygularınız sayesinde birlikte olduğunuz kişiyi destekler tarzda yaklaşımlar ortaya koyabilirsiniz. Her şeyin dilediğiniz gibi olabileceği bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, yoğun enerji altındasınız ve çalışmalarınıza gereken önemi verebileceksiniz. Tatil gününüz olmasına rağmen gelişmelerle yakından ilgilenme ihtimaliniz var. Üstünüz olan kişilerle aranızdaki bağların daha da sıkı olmasını sağlayabilirsiniz. Sorumluluklar karşısında kendinizi yalnız hissetmeyeceğiniz bir gün. Bugün, maddiyatla ilgili konularda çevrenizde bulunan insanlara tutamayacağınız sözler vermemeye çalışmalısınız. Canınızı sıkabilecek durumlarla karşılaşma ihtimaliniz var. Tutumlu olmadığınız sürece içinde bulunduğunuz zorluktan çıkmayı başaramayabilirsiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Videoma beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Videolarımın devamının gelmesine katkıda bulunabilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.